Bu bizim üçüncü deneyimiz. Bu bizim göğüs kafesimiz. İçinde balon var. Bu bizim akciğerlerimiz. Bakın nefes alınca ne oluyor? Gördüğünüz gibi akciğerler şişti. Nefes verdim. Akciğerler boşaldı. Bakın şimdi. Bakın. Azıcık büyüdü. Biraz daha çekeyim. Bakın gördüğünüz gibi büyüdü. Nefesi verdim. Küçüldü. Bakın şimdi burnumdan nefes almış gibi yapacağım. Bu deneyimizde ne anladık? Demek ki nefes aldığımızda akciğerler ne yapardı? Biraz bekleyin, düşünüyorum. Neyse. Bir düşünmeyin yine de.
Akciğerlerimiz büyüyor.
Nefes aldığımızda akciğerler büyür. Nefesi verdiğimizde akciğerler küçülür.
Anne neredesin?
Görüşürüz.